Gökhan Şimşek, Mersin. Kardeşim hafiften bir makinayı tarif edeyim. Öncelikle belirteyim. Malum kış geldi. Tütününü kurutmadan bir de tozunu elemeden kesinlikle sarım yapma. Makinana yazık. Kötü edersin. Sonra düzeltmek için uğraşır durursun. Düzelir. Hani çöp olacak bir şeyimiz yok Allah'a şükür ama dediğim gibi hani başına sıkıntı açarsın. Bir de ilk makineyi kullanmaya başlıyorsun sen yenisinde. Kesinlikle direktman otomatiğe bir geçme. Önce mesela atıyorum böyle elinle bir tek tek şöyle alışmaya çalış, tamam mı? Hani bir iki tane böyle sar, üç tane böyle sar. Tütün haznesinin hızını da fazla açma. Yavaş yavaş yap. Yani dediğim gibi bir elin alışsın. Bir iki gün şöyle alışma sürecini yap. Ondan sonra makineyi otomatik kullan. Dediğim gibi acele etme. Makineyi önce 20 karton, 25 kartonlarda çalıştırma sakın. En yavaş şekilde çalıştırmaya bak. Yani 10 karton sar saatte. Bir makineye alış, makineyi öğren. Sonra yavaş yavaş 12 karton, 15 karton açarsın. Hafiften tarif edeyim sana şöyle genel olarak. Bizim ana makine dediğimiz burası. Yani şu kası çıkar buradan. Ana makinamız burası. Aç kapası burada. Tütün haznesinin şu motorun, yani tütün haznesinin ne kadar tütün düşüreceğini belirleyen motorun hızı burada. Start düğmesi burada. Tekli start. İstersen buradan tekli basarak kullanabilirsin. Manyetik sigorta takılı üstünde MOSFET kart var. Kormas motorlu dişlili sistem. Slim makine. Bobinlidir. Bobinin ayarlarını YouTube'a yükledim zaten. Kaşık ayarımız, bıçak ayarımız hepsi YouTube'da yüklü. Oradan da nasıl ayar yapıldığını görebilirsin tütününe göre. Çünkü bazen tütün değiştiği zaman bobin ayarı değiştirmek zorunda kalabiliyorsun. Genel değil ama bazen. Şu üç düğme makaronluğumuzla alakalı. Bir de bu düğme makaronluğumuzun takalamasıyla alakalı. Şunu açtığın zaman ne kadar buradan makaron çırpmasını ayarlamış oluyorsun, hızını. Ne kadar hızlı açarsan o kadar hızlanır. Şöyle yeterli. Şu makaronumuzun tek olarak basımını şuradan makinayı açalım. Buradan bir tane basım yaptırıyorsun hacım. Bakıyorsun sarımın güzel mi? Şuradan da otomatiğe alıyorsun. Bu da ne kadar hızlı olacağını ayarlıyor. Ben şöyle biraz sarayım. Sen de gör.
Dediğim gibi çok hızlı açma, bu hızlar ideal şu an sana. Hatta bundan daha da yavaş sar. Daha iyi olur. Şöyle sarsan olur bak. Bak tütün aşağı düşmeye başladıkça buradan mesela tütün haznesinin hızını açıyorum ya da üstüne tütün ekleyeceğim. Gördüğün gibi tıkır tıkır sarar. Ben biraz hızlandırayım. Öncelikle sana dediğim gibi bu hızlarda sarım yapmaya çalış. Fazla hızlı sarma. Tütün haznesini de çok arkaya doğru açma şuradan kelebekten. Eğer tütünün tozluysa. Tozunu da dediğim gibi bir elekten geçir önce. Ele. Ondan sonra sar. Daha güzel verim alırsın. Daha güzel sarım kalitesi alırsın. Gördüğün gibi hacım. Buradan kapatırsın. Buradan da makinanı kapatırsın. Bunu da makaronu da durdurmak istiyorsan buradan kapatırsın. Şöyle sarımlarını da göstereyim sana. Gördüğün gibi hacım. Bir tane daha açayım. Doluluğunu da gör. Dibine kadar bak, pamuğuna kadar dolu. Güle güle kullanacağım. Hayırlı uğurlu olsun.